Yemin ediyorum 5 dakikadan fazla bekliyorum. Gördüğünüz gibi Morse alfabesi gibi bir şey. Harbiden benziyor yani. Evet, saat yine herhalde büyük ihtimalle 5:30 aralarında geldi. Bu saatte çaldığını düşünüyorum. Ben az önce de aynısı oldu çünkü. Merhaba arkadaşlar, ben Konsolundan Serdar. Bugün sizlerle beraber GTA 5'te dün bulduğumuz gizli kapağın sırrını araştırdım ve buldum. Onu sizlere göstermek istiyorum. Daha fazla böyle GTA 5'te, GTA 5'in kendisinde olan yani modda olmayan şeylerin sırlarını bulmasını istiyorsanız merak etmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Çok uzatmadan hemen başlayalım. Ben yanlışlıkla <laughs> kendimi kaptırınca buraya kadar gelmişim. Motor sürmek çok eğlenceli. Yani şu yolda özellikle bakın gösteriyorum, şu yolda motor sürmek acayip eğlenceli. Ben buradan bir çıktım, şöyle gelmişim. Bu uçağı atlayıp giderim şimdi zaten, sıkıntı değil. Hatta motorla mı gitsem? Hadi motorla gideyim ya. Ama buralara merak etmeyin, video koymam. Zaman geçmesinin bakımından. Ne yapmak istediğimi söyleyeceğim 2 dakika. Allah kahretsin. Yuh. Yuh be kardeşim. Ya benden ne hak ettin biliyor musun sen? Bir dakika, ne hak ettiğini göstereceğim şimdi. Bir dakika bekleyeceğim azıcık seni. Bunu hak ettin. Motorum altında kaldı ya. Ya ne kadar dangal varsa beni buluyor abi. Yürüyün gidin ya. Bu arada resmi olarak en hızlı motor bu seçildi. Hokaku. Adını söylemiyorum. Sana bir koyayım da. Ne ettim polis. Neyse. Ne yapmak istediğimi söyleyeceğim. Önce oraya gideceğiz. Ve orada bir tıklama sesi geliyordu bildiğiniz üzere. Önceki videoyu izlediyseniz. İzlemediyseniz de devam edin izlemeye. Bir kapak var. Kapaktan ışık sönüyor, açılıyor. Tıklama sesi geliyor. Bunun ne anlama geldiğini öğrenmek istiyorum. Bir Morse alfabesine benziyordu. Ben de bir araştırma yaptım ve ne anlama geldiğini göstereceğim. Aslında komik bir anlamı var ama size bunu göstermek istiyorum. Onun dışında başka ne var biliyor musunuz? Susuz olduğunda sesin çıkma olayı farklı çünkü yoğunluktan ve GTA 5'te bunu çok iyi düşünmüşler. Bunu nasıl yapmışlar anlamadım. Yani bu kadar ince detayı düşünmek yemin ediyorum biraz psikopatlık gerektirir. Çünkü su altında ses farklı çıkıyor, su yokken ses farklı çıkıyor. Bu arada o Morse alfabesi olayını susuz deneriz. Bir de modla içine girme deneyeceğim. Yani GTA 5'te içine sokacağım bizim Michael'ı. Bakalım Franklin'i pardon, bakalım ne olacak. Denemek istiyorum hepsini. Daha fazla şey aklıma geliyor ama bu videoyu sığdıramam. Onları da size beraber tekrardan inceleriz başka bir videoda. Kapak videosu. Kapak yaptım ben. Kapak yani çünkü resmen kapakçık. Ha, bu arada birkaç tane referansı da var. Onları da göstereceğim. O zaman ben gideyim oraya doğru bir.
Ananı avradını. Motor suyu uçtu, ben suya uçmadım. Okey tamam geldik. Sonuçta istediğim kıyıya geldim mi? Evet tam olarak gelmişiz. Şuraya gideceğiz biz. Ben orayı işaretleyeyim bir. Lan ne oluyor? Oraya nereye gidelim ben? Evet nereye gidelim ben oraya? Tamam atladım şeye gidiyorum abi bunda. Bunda gidilir ya baya. Bu iş görür çünkü. Bunda yukarı nasıl çıkıldığını unuttum ama ben. Shift mi yukarı çıkıyorduk lan? Bakayım düşüneyim bir. Heh, shift ile yukarı çıkıyormuş tamam. Tamam onu da çözdük. Şöyle şimdi su üstünden gidelim. Biraz havaya aydınlatıyorum. Çünkü aşağısı çok karanlık oluyor. Tam saatleri 12 aldım. Havayı da ekstra sani yaptık mı çok güzel olur. Bir de dalgayı da azaltayım. Şeydeki sudaki dalgayı azaltayım azıcık. Tam dalgayı sıfıra indirdik. Şimdi şöyle bunu da yön veriyoruz. Evet helikopter gibi sürüyormuş. Ben sonradan öğrendim bunu. Evet şu anda kayayı görmedim. Hiçbir yer altı yani hop evet yavaştan geliyoruz su altına doğru. Eyvah. İn bakayım aşağı doğru in in in. Kaç fit aşağı iniyoruz lan? Orada. Bunun ışıkları var mı? Var. Olmaz mı ışıkları? Orada vallahi orada. Kaç fit aşağı iniyoruz? 500 fit aşağı indik neredeyse. Oho bayağı basınçlı bir yer şu an burası. Lan in aşağı. Evet, diyor ki çok fazla basınç altındasın diyor. Bu kırılır parçalanır diyor. Vallahi yamuldu baksana şuna zaten. Tamam ben iniyorum. Hoppaley. Sen görüşürüz ya yukarıda hadi. Evet aradığımız şey işte burası. Gördüğünüz gibi bir kapak aslında bu. Bu kapak referans olarak ses çıkana kadar bekliyorum. Kapak referans olarak Lost dizisindeki bir sahneye referans yapılmış. O da resmi gözüküyordu şu anda. Lost dizisinde böyle bir kapak varmış. İzlemedim. Ama böyle bir aslında aynısı görürsek oradaki adamın üzerinde durduğu kapak aynısı. Ve oradaki dizi için dediğim gibi referans yapılmış olduğu söyleniyor. Ve burada çok karanlık lan. Bir köpek balığı saldırısı olsa hiçbir şey olmaz aslında ama. Şu anda ben tıklatmayı bekliyorum hala. Işık sönmedi bu arada hiç ha. Oğlum çok garip ya. Suları kesip öyle geleceğim bir de buraya ben. Direkt ışınlanım, hiç yol falan çekmeyiz. Yani nasıl yol bile olduğunu göstermek istedim size. Bayağı aşağıda, 500 met, 500 fit aşağıda. Bir bakalım. Hop bir dakika bir dakika, ne oldu? Işık gitti değil mi? Ya ışık var galiba yani, tamam varmış. Ben de gitti sandım. Işık gitti şu anda. Evet az önce ışık gitti ama ses yok halinde. Ben ses duymuyorum.
Yemin ediyorum 5 dakikadan fazla bekliyorum. Meyve falan yedim anca. Evet, ses başladı sonunda. Gördüğünüz gibi Morse alfabesi gibi bir şey. Harbiden benziyor yani. Bayağı benziyor lan bu arada. Morse alfabesine benziyor evet. Ama görüyorsunuz ses çok derinden geliyor ve burada hani böyle su altında çok durmak sıkıntı. O yüzden biraz daha dinleyip hem açık havada, yani çünkü şu an su altında falan biraz kötü gözüküyor. Hem de daha böyle kullanışlı halde geleceğim suları kaldırıp. Bayağı ses çıkıyor aslında, evet. Belli bir saati var mı lan acaba bunun? 5 sularında başlamış. Tamam, hadi bakalım. Evet, susuz bir yerde buraya geldik. Yine bunun yanındayız. Az önce yağmur yağdı ve yağmurdan bile, ya nasıl yapmışlar anlamadım. Yağmurdan bile üzerinde şey birikti böyle. Neyse. Şu anda bunun ışığı yanıyor mu yanmıyor mu bilmiyorum. Ama geldik, buradayız. Öncelikle şey çalana kadar, ne onun ismi? O ses çıkana kadar içine bakalım diyorum. Direkt herkesin merak ettiği. Direkt içine gireceğim. Evet, şu anda <laughs> giriyorum. Ben bir şey olduğunu düşünmüyorum. Cidden düşünmüyorum ama siz dediniz diye, içine gir dediniz diye. Hatta Franklin'i de alıp giriyorum abi içine. Evet abi, içi. İçi tam olarak böyle. Yani içi yok yani. İçi aslında yok. Hiçbir şey yok. Öylesine yapılmış bir şey. Ama o kadar güzel bir mesaj var ki yani çok komik. GTA 4 oynayanlar bilir. Biraz sonra geldiğindeki onu bekleyeceğim ben artık. Ne yapayım? Bekleyeceğiz yani. Lan nereye? Lan ne oldu? Nereye gitti o? Hadi lan açıl. Çalış. Acaba kapak patlar mı lan bombalarla? Yapılabilir, evet. Bunu da yapabilirim. Şimdi sadece Morse alfabesindeki şey söyleyeceğim ve gece de çok fena oluyor lan burası. Evet, saat yine herhalde büyük ihtimalle 5.30 aralarında geldi. Bu saatte çaldığını düşünüyorum. Az önce de aynısı oldu çünkü. Başladı. Evet, sonunda Morse alfabesinde ne olduğunu size söyleyeceğim. Morse alfabesinde dediği şey birçok GTA 5 forumlarında okuduğuma göre hep aynı şey çıkmış. Adamlar araştırmış ve dediği şey şu. Hey, you never call, how do you fans going bowling? Yani bu GTA 4'teki Roman'ın Niko Bellic'ken bizi aradığı, mesaj attığı sürekli şey. Bu şu anda onu diyor ve içinde yani bunun Roman'ın olabileceği söylentileri var. Ama içinde bir şey yok tabii, onu biliyoruz. Olay bundan ibaret. Çok komik değil mi yani? Bu kadar şeyi GTA 5 yapımcıları kodlamışlar. Adamlar bunu Morse alfabesine sadece bunun için kodlamış. Yani diyor ki burada merhaba, uzun zamandır görüşmüyoruz, bowling'e gelmek ister misin gibi bir şey oluyor. Yani adamlar bunu kodlamışlar ya şunu. Şunu kodlamışlar. Gitti mi ses?
Evet, içinden geçti, tamam. Anlatmak istediğim buydu yani. Bayağı benim için 30 dakika, sizin için 10 dakika yoktur, belki vardır. Zamanınız gitti. Daha fazla istiyorsanız bu kapıyla alakalı bir şeyler yapabilirim. Bir şeyler de aklımda var. Lütfen like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.